Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet Akif. Akşam bugün sizlerle birlikte önceden bir şey yapmıştım. Ucuz mikrofon ve kulaklık videosu çekmiştim. Onun yorumlarında bir arkadaşımız demişti ki bize pahalı mikrofon ve işte kulaklık videosu çeker misin? Ben ona çekerim demiştim ve açtım işte, çekiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. İlk bu mikrofon arkadaşlar. Şöyle bir mikrofon. Bu ne kadar? Size hemen onu göstereceğim. Şöyle mikrofon çok işte görür. Fakat mikrofon ama çok ucuz. Ya, çok pahalı. 255 TL. Bu mikrofon 255 TL olarak satılıyor burada. Arkadaşlar hemen şeye geçelim. Engelle. Engelle. Allah aşkına kapat. Arkadaşlar şimdi bu da Allahu Ekber. Burada da şey var. Kulaklık. Bu ne kadardı lan? Az önce vardı. 3398 TL arkadaşlar. Manyaklar bir de. Bunu sadece bu mikrofonu ama güzel gözüküyor. Hakikaten güzel de olduğunu düşünüyorum ama çok biraz pahalı. 3398 TL. Bu da bu mikrofon ise 853 TL'ymiş. Pardon, 800 255 TL. Şöyle bir mikrofon. Arkadaşlar bugünlük videomuzda bu kadar. Ben bunu açıklamaya koymam. Çünkü zaten kimse almaz ki. Alın bakın URL'sine. Böyle bir URL'si var. Akalinmuzik.com diye bir site. Buranın sitesi de fotografium.com, işte böyle site arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Daha fazla bu tip videolar gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim.